Merhaba gençler. Bugün size M T A'da yarış taktiklerini, nasıl yarışmanız gerektiğini göstereceğim. Evet, ben burada bir madde madde sıralamışım. Bir fare demişim. Evet, fare ile yolunuzu kendinize göstermeniz gerekiyor. Fareyi kullanmadan iyi bir yarışçı olamazsınız. Fareyi kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani fareyi bırakarak bak şu bu şekilde kendisi yolunu gösteriyor ama bu asla yeterli değil. Sizin fare ile sağ solu görüp gireceğiniz virajı bakmanız, görmeniz lazım. Kendinize göstermeniz lazım bu şekilde. İkinci madde fren demişim. Yani bütün araba yarışı oyunları için geçerlidir. Zaten burada söyleyeceklerim her türlü araba yarışı, hatta gerçekte araba sürerken bile geçerlidir. Bu araba yarışının belirli bir fiziği vardır. Yani uzun süre araba yarışı oynadıktan sonra bu fiziği zaten kavruyorsunuz. Ben de size bu fiziği anlatacağım zaten. Anlatıyorum. İki fren, eğer yani yeni başlayanlar freni kullanmıyor. Gidiyor dümdüz duvarlara çarpıyor bu şekilde. Bir viraj gö- virajda göstereyim onu, daha doğru olur. Mesela şuraya girecek adam böyle, yani viraja bile giremiyor. Dümdüz karşıya gidiyor. Genelde yani o kadar bile giremiyor. Geliyor buraya dümdüz çarpıyor duvara. Yani öyle olmaz. Bir kere frene basmayı, bu oyunda frene basmayı öğreneceksiniz. Belirli bir hıza düştükten sonra her araba her viraja giriyor. Şimdi viraja girme taktiklerinden üçüncü maddeden bahsedeceğim. Viraja en genişten, yani sol tarafa döneceksek eğer, en genişten girilir, en dardan çıkılır virajdan ve frenle girilir. Viraja girerken frenini, frenine basarsın. Ondan sonra çıkarken, yani burada mümkün olan buradan geçmektir. Tabii eğer o kadar, e, eğer o riske girmeye değecekse kazanacağınız süre, o direk arasından geçilir. Yoksa direk arasını eğer yeteri kadar profesyonel, profesyonelleşmediyseniz direk arasını tavsiye etmiyorum ilk başlarda için. Bir şey olmaz, yoldan dönün. Çok da yani şöyle bariz çok geniş direk aralarını asla atlamamanız gerekiyor. Yani bu araba buradan geçecek. Onu atlamamalısınız ama böyle yani şuradaki gibi dar olan direkleri tavsiye etmiyorum. Yani profesyonelleşene kadar geçmeyin. Neyse, viraja dönme şeyini tekrar anlatayım. En genişten en dara bu şekilde. Frene basın. En genişten en dardan çıkın. Bunun bütün araba yarışı oyunlarında, hatta gerçekte bile böyledir. Yavaşla, en dardan dön.
Bu değişmez. Dördüncü maddem boşluk tuşu demişim. Hmm, viraja girerken bazıları şu şekilde boşluk tuşunu kullanıyor. Şurada da göstereyim. Şöyle boşluğa basıyor. Bu şekilde drift atarak dönüyor. Evet, güzel bir görüntü oluşturuyor ama bu yani arabanın bir kere dengesini kaybettiriyor. Hızını kaybettiriyor. Yani bazı oyunlarda, işte Need for Speed'in birkaç oyunu gibi bazı oyunlarda bu iyi ayarlanmış. Yani boşluk tuşuna basarak, drift atarak virajlar daha hızlı dönülebiliyor. Fakat M T A böyle bir oyun değil. M T A'da boşluk tuşuna bastığın zaman araba kendini kaybediyor. Çok yavaşlıyor. M T A'da boşluk tuşunu kullanmayacaksınız. Boşluk tuşu nerede kullanılır? M T A'da araba sürerken üç yüz altmış derece döneceğiniz zaman mesela buradan üst, tam bir tur atacaksınız. Bak burada kullanıldı. Güzel de oldu. Mesela burayı bu e, boşluk tuşunu kullanmadan dönseniz yani çok da fark etmez belki ama şimdi orası geniş bir virajdı. Mesela bir direğin et-, şu direğin etrafında dönelim mesela. Bunu boşluk tuşunu kullanmadan bu kadar hızlı dönemezsiniz oradan. Yani o şekilde üç yüz altmış derece döneceğiniz zaman boşluk tuşunu kullanın. Onun haricinde viraja girerken boşluk tuşunu kullanmayın. Evet, sıradaki maddemiz nitro. Ee, nitro viraja girerken nitro ile viraja girilmez. Bu da M T A'nın başka bir kuralıdır. Nitro açıkken viraja girmeyeceksiniz. Viraja yaklaştığınız zaman nitroyu kapatacaksınız. Viraja gireceksiniz. Virajın çıkışına doğru artık yol düzleşmeye başla-, başlamasına yaklaşırken nitroyu açacaksınız tekrar. Ki araba daha hızlı hızlansın. Daha yüksek bir şekilde hızlansın. Viraja girerken N O S'u kapatacaksınız. Şu an N O S olsa gösterirdim ama şu an N O S'um yok. Neyse, anladınız yani. Viraja girerken N O S'u kapatacaksınız. Bu da başka bir kuraldı. N O S'tan sonraki diğer araçlar demişim, diğer bir madde. Şimdi her arabanın kendine özgü bir şekli, stili, bir yol tutuşu, hızlanması, manevra kabiliyeti vardır. Yani her araba, bu söylediğim kurallar yani genel olarak bütün arabalarda aynıdır ama bazı arabalarda yani onu tecrübe etmeniz lazım. Her arabanın dediğim gibi farklı olacak. Şimdi bütün arabaları tek tek analiz edemem. Burada çok uzun sürer. Yani yüz, yüz tane araba var neredeyse. Yani bunu bilin yeter. Her arabanın şeyi farklı olacaktır. Sürüşü farklı olacaktır. Ve motor demişim. Bir de son motor şeylerini göstereyim.
Şimdi bütün motorlarda, e, bisikletler hariç bütün motorlarda yukarı yön tuşuna, yukarı ok tuşuna hızlı hızlı, yani şu hareketi yapan tuşa hızlı hızlı bastığınız zaman adam böyle kafasını eğip eğip kaldırdığı için şöyle göstereyim. Titriyor bakın, kafa tam gözükmüyor. E, motorlar daha hızlı gidiyor bu şekilde. Yani yukarı ok tuşuna hızlı hızlı basacaksınız. Bayağı hızlı basmanız gerekiyor. Motor daha hızlı gidecektir. Bir de N R G'ye de ön kaldırma var. Çok görmüştürsünüz. Belki beceremiyor olabilirsiniz. Ön kaldırıp yukarı ok tuşuna basmaya devam edeceksiniz. Bu şekilde Infernus'tan bile daha hızlı gidiyor motor N R G. Yani şu, şu an bulunduğum motor. Yukarı ok tuşunu yukarı ön kaldırıp aynı anda yukarı ok tuşuna hızlı hızlı basacaksınız. Şu an olduğu gibi. Tabi arada bir böyle sekebilir. Motorun önü tekrar geri düşebilir. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, bundan sonrası tamamen tecrübeye, bu haritayı ezberlemeniz lazım. Her direk arasını ezberlemeniz lazım. Bunun gerisi burada bitiyor yani. Bu anlattıklarım temel olarak, yani bu anlattıklarımı en iyi şekilde uygularsanız bile, uygulasanız bile en iyi şekilde bile üç yıllık bir oyuncuyu asla geçemeyeceksiniz. Çünkü adam her, her virajı ezberlemiş olacak. Bu çok kötü yere geldim ama. Yani her virajı, her direği, geçmesi gereken her koridoru ezberlemiş olacaktır o adam. O yüzden bundan sonrası tecrübe diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.